Sorumsuz olarak başlattık. Ya bundan sonra sorun çıkarsa amirim?
Bundan sonra hocam böyle bir tane geçersiz oyumuz var.
O onda hiç şey Onda mühür yok.
Kolay gelsin.
Mühür yok.
Şimdi ötekilerini açalım bak.
Ötekilerini açıyorum.
Ne olmuş? Bu arkadaş bilinçli mi bilinçli mi? Ne çıktı oradan?
Ötekileri yazın.
Muhtarın kağıdı çıktı.
Muhtarın kağıdı çıktı.
Sen beyaz kağıt al.
Beyaz çıkartıyorum. Beyaz AK Parti.
yirmi üç.
Ya kardeşim bak şimdi bunu yapan adam, bunu, bunu bilinçli olarak bu adam biz yanılttık vatandaşı.
Bunu söylememize gerek var mı?
Vatandaşı biz yanılttık.
Sonra dediklerimizi adamlar koymadı demedik yani.
Biz, biz yanılttık vatandaşı. Sen bunu buraya koyuyorsun, AK Parti'ye bu oyu yazıyorsun. Tamam mı?
Hangi oyu bakabilir miyim ona?
Hocam.
Ya kardeşim ben
Bir bakabilir miyim? Oy pusulasına bakabilir miyim?
Ama bak hocam bunu şeyle...
Hocam bakın yüksek seçim
Hangi oyu AK Parti'ye yazıyorsunuz? Pardon, hangi oyu AK Parti'ye yazıyorsunuz?
Bir dakika bir dakika.
Tamam, kamera kaydını alıyorum ben. Siz hangi oyu AK Parti'ye yazdığınızı söyleyin bana.
İçerisinden muhtar, mu, muhtar kağıdı çıkan yüksek seçim boş pusula değil.
Boş pusulayı... Tam boş pusulayı hiçbir şekilde yazamazsınız. Ben görüntüyü alıyorum. Ha, tamam.
Boş pusula değil.
Hangisi?
muhtar, muhtar çıktı.
Bakın siz şimdi kamerayı alıyorsunuz da
Muhtar çıktığında Hayır.
Ha, evet. Tamam.
Yazılmıyor, yazılmıyor.
şunu ben size e, izah edeyim.
Tamam, izah edin. Tamam, izah edin.
Yüksek Seçim Kurulu'nun almış olduğu karara bana gelen bilgiye göre üç oyla muhtarlık seçim kağıdını bir zarfa koyan oy sayılmaz diye bana mesaj geldi.
Evet. Tamam. Evet. Tamam, sayılmıyor, evet.
Şimdi biz bunu saymıyoruz.
Arkadaş da saymak istemiyor.
Tamam.
Biz de saymıyoruz.
Ee, başkanımız da sayalım
Tamam.
Ben de sayalım diyorum.
diye düşünüyor.
Hayır, sayma olayı olmuyor.
Ben e, ben ben bir taraf olarak saymıyorum.
Hayır, hiçbir şekilde sayılmıyor arkadaşım.
Sayılmıyor.
Tamam, sayılmıyor.
Ben sayılmıyor.
Diğer, diğer sandıklar da saymıyor.
Eğer sayılırsa bununla ilgili tutan.
Tamam, sayılmıyor. Tamam. Ve ben kayda alıyorum, sayılmıyor.
Diğer, diğer sandıklar da
Ha.
Tamam.
Öyle bir şey yok
saymıyor çünkü.
O değil o değil mi?
arkadaş.
Bir dakika hocam, lütfen karıştırmayın.
Ha.
Oyları
Ha.
O ne?
karıştırmayın. Şimdi bir dakika.
AK Parti'ye sayıyorum diye bir şey yok. Ben size söyleyeyim.
Bir dakika hocam.
Onlar boş, boş olan.
Bir dakika hocam, karışma.
Ya bu boş ya.
AK Parti'nin adamı saymayalım dedi.
Yedi tane de burada. Bunlar da muhtar.
Biz de sayalım mantığıyla ondan sonra saymıyoruz.
Tamam, saymayacak. Yok, saymayan arkadaşlar.
Tamam, problem yok.
Şu AK Parti'de çıkan
Saymayın.
Yani sorun AK Parti şeyi değil.
bir şey vardı, zarf vardı.
Yok abi,
Yok, di- diğer
Diğerlerinin belki,
saymıyor.
sandıklar da saymıyor.
anladın mı? Diğerlerinin belki C H P olma ihtimali çok daha yüksek.
Sayılmıyor.
Ama belki öyle
Ya olabilir.
Olsun olsun.
sayılmıyor.
Ne olursa olsun biz saymıyoruz arkadaşlar.
Olabilir.
Sayılmıyor.
Tamam. Yok öyle bir şey.
Siz değil, zaten Yüksek Seçim Kurulu'nun kararı bu şekilde.
Orada dursun.
Tamam ama sayalım diye bir şey yok yani. Tamam.
Hayır, zaten o arkadaş saymıyor diyor.
Başkan sayalım dedi.
Çıktığı halde saymıyorum diyor.
Ya zaten o da sandık üyesi be kardeşim. Sen biz kendi aramızda beyin
Tamam, sıkıntı yok.
Bir, iki, üç, dört,
jimnastiği yapıyoruz. Sekiz tane.
Sekiz,
beş, altı, yedi, sekiz oy.
sekiz.
Yedi tane muhtar kağıdı var, bir tane de basılmayan var. Zaten sekiz tane oldu.
Oy, evet. Tamam.
Tamam, sekiz tane.
Sekiz tane geçersiz oy yani.
Tamam, sekiz.
Sekiz, dokuz.
Dokuz, dokuz onlara.
Dokuz hocam.
Sekiz.